Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi üç günlerden cumartesi. Ana arı ızgarası atacağız arımıza. Ana arı ızgarası ne zaman atılır, nasıl atılır? Uygulamalı olarak şimdi beraber bakacağız arkadaşlar. Daha önceden bu arımıza petek kabarttırıyorduk. Şimdi ana arı ızgarası atacağız. Ana arı ızgarası e, bal akımından on on beş gün önce atılması en uygundur. Öncelikle üst katı bir kontrol edelim. Arımız petek kabartıyor. Günlük var mı diye bakıyorum. Burada günlük yok. Yapıştırmış peteği arılar. Bakalım. Bunu kapalı olarak yukarı çekmiştik. Kapalılar çıkmış. Yerine günlük henüz daha atılmamış. Evet. Burada da günlük yok. Bu da yeni kabartılıyor.
Evet arkadaşlar, şimdi her arının çalışış biçimi farklı. Biz şu zamana kadar herhalde yedinci ızgaraya atacağız. Daha önceki arıların bir kısmı yukarı yumurta atmıştı. Bu arımız şu anda henüz yukarı yumurta atmamış gözüküyor. Şimdi altı kontrol edelim. Evet, ana arı burada. Şurada kamerada gözüküyordur herhalde. Maşallah güzel bir ana. Buraya yumurta atmış mı diye bakıyorum. Evet, burada bol miktarda günlük yumurta var. Şimdi bunu ayırıyoruz arkadaşlar. Ana arı bizim için önemli. Izgara atarken ana arıyı mutlaka görmemiz gerekiyor. Şöyle bir kenara bırakıyorum. Şimdi diğer tarafları kontrol edelim biz. Diğer çıtaları kontrol edelim. Yavru sökülmüş. Tekrardan yumurta atılmış. Bir taraftan sökülüyor. Bu altta kalacak. Yukarı full kapalı olanları yukarı alacağız arkadaşlar. Mümkün mertebe günlük yumurtası olmayan, kapalısı bol çıtaları yukarı alacağız. Bu da şimdilik dursun.
Evet, bu full kapalı. Bunu yukarı alabiliriz. Şöyle bir kenara bırakayım şimdilik. Evet, bu da full kapalı. Bu da yine yukarı alınabilecek bir çıtamız. Bunu da yukarı alacağım. Yalnız şimdi koyacak yerimiz sıkıntılı burası. Biraz daha yer açmamız gerekiyor. Şu yeni kabartılıyordu arkadaşlar. Bunu ikinci çıtaya koyuyorum. İki numaralı. Ana arıya yer açmış oluyoruz. Yumurtlaması için. Şunu yukarı alacaktım. Bu full kapalı. Şimdi çıtalarda sıraya göre yukarı alıyorum yine dikkat ederseniz. iki oldu. Bu da yukarı alınabilir. Bir de diğerine bakacağım. Bunda larva var. Bunu almıyoruz.
Bu da full kapalı. Yalnız bu daha yeni kapalı. Yani çıkması daha uzun sürer. Bu da şimdilik altta kalsın. Şunu yukarı alacağım. Orada yerimiz var mı? Evet. Bu full kapalıyı da yukarı alıyorum. Şimdi bu ikinci çıtaya bir tane e, kabarmak üzere olan e, çıta verdik. Şuraya ana arılı olan yukarıda onu buraya bırakacağım. Şunu da şu şekilde yanaştırayım. Ana arılı şuydu. Ana arıyı tekrardan görelim. Emin olmak için. Evet. Ana arı burada. Bu zaten full e, kabarmış. Ve ana arı yumurta atmaya başlamış buna. Bunu da geri buraya bırakıyoruz. Evet. Kaç tane oldu? iki, dört, altı, sekiz. Şimdi iki tane çıta. Aşağıya iki tane çıta gireceğim. Onları da yukarıda eğer e, günlük yumurtalı olsaydı, yukarıda günlük yumurtalı çıtamız olsaydı, günlük yumurtalı çıta girecektim aşağıya. Yukarıda günlük yumurtalı çıtamız yok. Bu şekilde kabarmış ve boş çıta var. Yine ana arıya e, yumurta atacak alan bırakıyoruz. Bir tane bu şekilde kabarmış. Giriyorum. Şuraya da sağdan başlayınca dokuzuncu çıtaya da ham petek gireceğim arkadaşlar.
Buraya da ham petek girdim. Evet. Şimdi alt kuluçkalığı tamamlamış olduk. Ee, ne yaptığımı söyleyeyim. Tekrardan özet geçecek olursak. üç tane kapalı yavrulu arkadaşlar. Full kapalı yavrulu üst kata çektim. Ee, ikinci çıtaya hafif kabarmış verdim. Üst katta hafif kabarmıştı. Ee, üçüncü çıtada zaten ana arı yumurtluyor, kabarmış. Bunda e, kapalı yavrulu var, kapalı yavrulu var, kapalı açık. Ee, yine aynı şekilde şu da yumurtlayacak şekilde, yani bunda da kapalı ve açık vardı. Hatta e, tamamı kapalıydı ama yeni bir çıtaydı bu. E, buna yumurta atacak şekilde kabarmış. Bu dokuzuncu çıtamızda arkadaşlar ham petek. Bunu da kabarıp buna da yine e, ne yapabilir? Yavru atabilir. Ana arı alt katta ne yapmış olduk? Gayet rahatlatmış olduk arkadaşlar. Yani bu arının oğula gitme şansı şu anda yok. Sonra ana arı ızgarasını atıyoruz. Bu şekilde. Ana arı ızgarasına dikkat ederseniz tırnaklı, kenarlarda boşluklar var. Böyle olması iyidir. Yoksa çerçeveleri arkadaşlar, kenarları e, çıtayla kaldırtmanız gerekiyor. O da zahmetli bir iş. Ana arı ızgarasının tırnaklı olması önemli. Katımızı şimdi koyacağım ama şöyle altına bir bakıyoruz arkadaşlar öncelikle. Ee, arı birikmiş mi diye. Arılar ölmemesi için altına hafif duman vermek gerekiyor. Ben bir körüğü alıvereyim. Şimdi bu katı direkt üzerine koyarsanız muhtemelen arılar ezilecektir. Şöyle hafiften duman verip arıların yukarı çıkmasını sağlayacağız ki arılar ezilmesin. Katımızı koyuyorum. Şimdi üst katı düzenleyeceğiz arkadaşlar. Üst katı düzenlemek kolay. Biz şu yavrulu üç tane yavrulu çekmiştik. bir, iki, üç. Bunları tam ortaya alıyoruz.
Şunu bunu bir taraftan kabartıyorlar. Bu tarafa alıyorum. Evet. Üst kattaki düzeni de tamamlamış olduk. Şurupluğu alıyoruz. Beslemeyi bırakıyoruz arkadaşlar artık, çünkü bala hazırlık yapıyoruz. Üst kattaki çıtalarda e, full kapalı, full kapalı, full kapalı. E, bunu daha önceden çektiğimiz bir çıta. Bu da kapalıydı. Yanlış hatırlamıyorsam bir kontrol ediverelim. Hayır, buymuş. Önceden çektiğimiz çıta bu arkadaşlar. Bu yavru sökülmüş ama ana buraya yumurta atmamış. Şu bizim sonradan kabarttırdığımız bir çıta. Arılar biraz rahatsız oldu. Bunu kenara alacağım. Evet. Evet, işlem tamam. Şimdi arkadaşlar e, biz daha önceden bunu kapalı yavru olarak çekmiştik. Bugün de bir, iki, üç tane daha kapalı yavru çektik. Toplamda aşağıdan dört tane kapalı yavru çektik arkadaşlar. iki tane de kenarlara kabarttırmış olduğumuz e, çıtalardan verdik. Şu anda ızgaramızı attık arkadaşlar. Bundan sonra neye dikkat edeceğiz? Şimdi şu kapalı yavrular, yavrulu olanlarda günlük yumurta olabilir veya çatlamış larva olabilir. Bunlardan e, muhtemelen e, ana arı yüsü yapabilir bu arı. Onun için beş gün arayla iki defa veya üç defa işte beş gün arayla arkadaşlar kontrol edip burada e, yüsük yapmışsa onları bozacağız. Çünkü e, her ne kadar kapalı yavru çeksek de kenarlarında günlük yumurta veya çatlamış larva olabilir. Onun için de arkadaşlar ana arı e, burada e, ana arı altta olduğu için E, işçi arılar ana arının fenomen kokusunu e, alamadığından dolayı e, burada ana arı yüzüğü yapabilirler. Bunları mutlaka kontrol edip bozmamız gerekiyor. Artık kenarlarına da arkadaşlar elinizde varsa e, kabarmış çıta atabilirsiniz. Şu anda bu arımız bala hazır. Kapatıyorum. Evet, bugünkü çalışmamız bu kadar arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.